Herkese selam arkadaşlar, BİM, 25 Temmuz 2025 aktüel ürünlerini yayınladı. İndirimli ürünlerden ilk siz haberdar olmak için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. İlk sırada Kumtel Beyaz Turbo Cam Ankastre Set 9250 lira. Çelik tencere 569 lira. Sinek engelleyici LED gece lambası 99 lira. Alüminyum döküm kek kalıbı 249 lira. Keyfer çubuk blender 890 lira. Yuvarlak pasta kek taşıma kabı 69 lira. Alüminyum döküm kavurma sacı 519 lira. Saplı bölmeli düzenleyici sepet 55 lira. Kaşık tabak organizeri 35 lira. 3 ve 1 basamak profil merdiven 699 lira. Kapaklı saklama kasesi 109 lira. Erzak saklama kabı 25 lira. Mini makaralı kablo 499 lira. Rendeli saklama karıştırma kabı 179 lira. Mutfak ekipmanları 45 lira. Desenli baharatlık 29 lira. Akasya 3 bölmeli sunum tabağı 149 lira. Buzluk termos 1999 lira. Tek fiyat ürünler 29 lira. Erzak saklama kabı 14 lira. Çok amaçlı mutfak makası 125 lira. Erzak saklama kabı 35 lira. Büyük boy valiz 829 lira. Gold uzun altılı tatlı kaşığı 299 lira. Silikon kapak seti 59 lira. Tablet mop temizlik seti 199 lira. Emaye kozmetik 109 lira. Sulu diş kaşıyıcı 50 lira. Orta boy valiz 729 lira. Şarjlı damacana pompası 175 lira. Küçük boy valiz 629 lira. BİM indirimli ürünler bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkürler, hoşça kalın.